Herkese merhaba. Bu videomuzda ayrık matematiğin bir problemini çözmeye çalışacağız. bir, iki, üç, dört, beşten yirmiye kadar giden bir kümeden ardışık olmayan kaç farklı şekilde üç sayı seçilebilir? Burada sayılar değişebilir, bu küme büyüyebilir. üç yerine dört sayı seçebiliriz ama bu tip bir sorunu nasıl çözeceğini öğreneceğiz bugün. Ee, çözerken integer equation denilen bir yöntemi kullanacağız. Yani yöntem değil de yani integer equation dediğimiz şey integer tam sayı, equation denkle, denklik. Ee, x bir artı x iki artı x üç eşittir on iki gibi bir denklem vermiş bize. Bunların hepsi bir tam sayı olacak ve sıfırdan büyük olacak. Yani pozitif olacak. Çünkü negatif olsa sonsuz tane çözümü olur değil mi bunun? Hepsi pozitif olsun diyoruz. Hepsi tam sayı olsun diyoruz. Kaç adet çözümü vardır? Yani x bir, x iki, x üç. Mesela nasıl gibi? Ee, bu mesela sekiz olsa, bu bir olsa, bu üç olsa bir çözüm oluyor değil mi bize? Toplamları on iki oldu. Ee, bunu çözmenin şöyle bir yöntemi var, permütasyon kombinasyonunu. Bir kere bir her zaman tam sayılarla uğraşacağımız için on iki sayısını on iki adet top gibi düşünebiliriz. Ya da on iki adet herhangi bir şey gibi düşünebiliriz. Biz bu on iki adet şeyi üç parçaya ayırmak istiyoruz. Bunu yapmak için iki tane ayraç kullanmamız gerekir. Mesela ben şuraya bir ayraç koysam, şuraya da bir ayraç koysam, yani beş, dört, üçten on iki oldu. Yani bizim şu anda elimizde bir multiset var. Neden bir multiset var? Çünkü bu topların her biri aynı özellikte. on iki T. Ve bizim elimizde iki tane de ayraç var. Aynı özellikte iki ayraç olduğu için bizim on iki T ve iki A'dan oluşan bir multisetimiz oldu. Bu multisetin e, permütasyonu bulmak istiyoruz. Yani bunları tek tek dizmek istiyoruz. Mesela ilk önce ikisini ayracı dizer, sonra topları dizersek ilk sayı sıfır oldu, ikinci sayı da sıfır oldu, sondaki sayı on iki oldu gibi oldu. Toplam dizme sayımız, toplam on dört cisimimiz var. on dört faktöriyel. Tekrarlı permütasyon olduğu için on iki, on iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Bu da fark ettiyseniz aslında on dördün ikili ya da on dördün on ikili kombinasyonuna eşit oldu. Ee, tekrarlı permütasyondan yazdığımız komut, e, komut diyorum. Tekrarlı permütasyona yazdığımız formül kombinasyona eşit oldu. Yani gördük bunu. Çünkü kombinasyonun açılımı neydi? on dört faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı on dört eksi iki faktöriyeldi. Ee, buradan bir formül çıkarabiliyoruz. Nasıl bir formül? X bir artı x iki nokta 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 x'e ne kadar gitsin? Eşittir n olsun. N de x r'ye kadar gitsin. Buradan şunu çıkarabiliriz. N, e, bu arada üç sayı yapmak için iki ayraç kullanmıştık. Yani r neyse r eksi bir kadar ayraç kullanacağız. Yani n artı r eksi bir. En sonunda kullandığımız ayraç yani r eksi bir de şey olacak. E, alt tarafı olacak kombinasyon ya da şey de yazabiliriz. N artı r eksi bir bölü n olması lazım. Aynen n.
Bu ikisi birbirine eşit çünkü n ile n r eksi bir toplamımızda üstlük oluyor. Bu kombinasyon bir kuralıydı. Ee, biz burada sıfırdan büyük olacaktık ama biz bunları alt limit de ekleyebiliyoruz. Nasıl yani? X bir artı x iki artı x üç eşittir on iki. Ama öyle olsun ki x bir üçten büyük olsun, x iki birden büyük olsun, x üç sıfırdan büyük olsun. Mesela bir örnek düşünelim. Bu beş olsun, bu altı olsun, bu da bir olsun. Oldu mu, sağladı mı, sağladı. Bunlardan kaç adet var diye düşündüğümüz zaman e, basit bir şekilde şey kullanıyoruz. Değişken e, değişimi kullanıyoruz. Yani nasıl? x biri x bir eşittir, pardon, bir y bir tanımlıyoruz. Bu y bir eşittir x bir eksi üç olsun dediğimizde mesela o zaman y bir büyük eşittir sıfır oldu fark ettiyseniz. Niye? Çünkü x en az, en fazla ne olabiliyor? En az ne olabiliyor? üç olabiliyor. üç olursa sıfır olur. dört olursa bir olur gibi. Y'yi x cinsinden yazdık. Y bir x bir cinsinden. Y iki de x bir eksi bir oldu. Y üç de x üç kendisi oldu. x iki pardon. Ee, buralara mesela şey yazsaydınız, eksi bir yazsaydınız o zaman bu artı bir olacaktı. Ee, şimdi bu üçün topladığımız zaman y bir, y iki, y üç topladığımız zaman y bir artı y iki artı y üç eşittir x bir artı x iki artı x üç yani on iki. on iki eksi üç eksi bir yani on ikiden dört çıkardık, sekiz oldu. Artık bunu ilk başta yaptığımız gibi yapabiliriz. Nasıl yani? sekiz eksi üç sayımız var. Yani ayraç sayımız sekiz artı üç eksi bir, üç eksi bir yani onun ikilisi kadar varmış. Ee, integer equation'ları bu kadar çözeceğiz. Şimdi bu bilgilerimizi kullanarak yukarıdaki soruyu çözmeye çalışacağız. Az önce anlattığım integer equation'ları şöyle yana aldım. Ee, gerekirse bakarız. Şimdi asıl sorumuza geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altıdan yirmiye kadar kümesinden oluşan ardışık olmayan kaç farklı şekilde üç sayı seçilebilir? Bir kere önce birden yirmiye kadar değil birden altıya kadar yapalım. Sorumuzun daha e, sonra yirmiye kadarını da yaparız. altıya kadar kontrol etmesi daha kolay doğru mu yaptık diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı diye bir kümemiz var. Şimdi bunu az önce işlediğimizde benzetmeye çalışacağız. Ama bir fark var. Yani e, bunların toplamı bir şeye eşit falan gibi cinsinden yazılmamış. Biraz düşünmemiz lazım neyi yapabiliriz diye. Ben düşünürken şöyle bir şey buldum. E, mesela sayıları değil de sayıları seçtiğimizde oluşacak aralıkları düşünelim. Çünkü ar- ardışıklıkla alakalı bir şey var. Gördüğünüz gibi ardışık olmaması demek aralarındaki sayının iki, en az iki olması demek değil mi? O yüzden sayıları değil de aralıkları düşünelim. Bunu nasıl düşünebiliriz? Mesela bizim şöyle bir barımız olsun. Bu bar dediğim şey yani e, telefonunuzun şarjı gibi hayal edin. birden altıya kadar toplam beş kadar alanımız var gibi değil mi? Biz öyle parçaları böleceğiz ki her bir parça arası en az iki olacak.
Ama e, kaç parçamız olacak? Şimdi bu önemli. Biraz düşün, hayal etmemiz lazım. Önce birkaç örnek üzerinden düşünelim. Mesela ardışık olmayan birkaç örnek düşünelim. bir, üç, beş, bir, dört, altı, iki, dört, altı üzerinden düşünelim. Şimdi top, e, burada bir ile üç arasında iki var. üç ile beş arasında yine iki var değil mi? Ama bu barın tamamını doldurmamışız. Niye? Çünkü barın tamamı birden altıya kadar beş olması lazım. Yani beşten bire kadar da aslında bizim bir tane daha var barımız. Burada birden dörde kadar üç, dörtten ikiye kadar beş. Bu tamamını sahip. Neden tamamına sahip? Çünkü birden altıya kadar, yani bir ile başlayıp altı ile bitmiş. İlk elemandan başlayıp son elemana kadar gitmiş. Burada da ikiden dörde kadar gitmiş. iki. dörtten altıya kadar gitmiş. iki. Yine dört ama bu sefer son değil, başta bir ekstra eleman var. Bunu görmemiz, düşünmemiz önemli. Şimdi bahsedeceğim biraz. Yani biz aslında dört parçaya bölüyoruz bu şeyi her zaman. Ama bu parçaların ilk ve son elemanı bazen sıfır olabiliyor. Buralarda mesela ilk ve son eleman sıfırdı. Burada hem ilk hem son eleman sıfırdı. Öyle parçalara böldük ki ilk parçamız x bir diyelim buna. Sıfırdan büyük oldu her zaman. İkinci parçamız ikiden büyük oldu her zaman. Neden iki? Çünkü ardışık olmuyor. Normalde bir diyebilirdik. Şey ardışık olabilse. Ama bir dersek bir iki olabilir. Mesela bir iki olmaması için x ikinin ikiden büyük olması lazım. x üçün de ikiden büyük olması lazım. x dördümüz de sıfırdan küçük olacak. Çünkü neden? Sayımız altı olabiliyor. Ee, üç sayı seçiyoruz. Seçtiğimiz sayıdan ilk sayıdan öncesi, ilk sayıyla ikincinin arası, ikinci ile üçüncünün arası, üçüncü ile son, son sayının arası. Yani bir, x bir, pardon yine x'leri kullanırsam kafa karışır. A, B, C seçtim diyelim. birden A'ya, A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den altıya. Toplamda dört aralığımız var. Ama eğer atıyorum C altı ya da A bir olursa bu aralıklar sıfır olabiliyor. İlk aralıklarımız. Yani şimdi çok daha ilk, ilk başta anlattığım konuya benzer bir denklem elde edebiliyoruz. Niye? Çünkü birden altıya kadar her zaman beş olacak. x bir artı x iki artı x üç artı x dört eşittir beş. Az önce yaptığımız gibi burada e, alt limitler olduğu için y'ye dönüştürmemiz gerekecek. E, x bir ve x dörtten bir e, sayı değişimi olmayacak. Y bir. Bunlardan dolayı iki çıkarmamız gerekecek sondaki sonuçtan. Şurada göstereyim tekrardan. Şu işlemi yaptığımızda e, burada mesela artı üçten küçükken üç çıkarmıştık son sonuçtan. Burada ikiden küçük olduğu için son sonuçtan iki çıkaracağız. Yani şöyle olacak sonucumuz. Göstereyim. Y bir artı Y iki artı Y üç artı Y dört. Bir kere buradan iki çıkardık. üç oldu. Bir kere buradan iki çıkardık. bir oldu.
y bir artı y iki artı y üç artı y dört bir oldu. Şimdi başta bulduğumuz integer equation'ları kullanarak bunu çözebiliriz. bir artı toplamda kaç adet sayımız var? dört eksi bir. Ee, n sayımız ya da ayraçlar oluyor. Yani bir ya da bir artı dört eksi bir, dört eksi bir diyebiliriz. Bu da dördün birlisi ya da dördün üçlüsü. Yani dört çıktı. Hemen bir düşünelim kaç adet sayı olabilirdi birden altıya kadar. Ee, şurada çoğunu yazmıştım zaten. bir, üç, beş. Bir de bir, üç, altı var. bir, üç, altı, bir, dört, altı, iki, dört, altı. Toplamda dört adet vardı zaten. Hepsini de bulmuş olduk. Şimdi bu aynı yöntemi kullanarak birden yirmiye kadar hesaplayacağız. Yine üç sayı seçtik. Ee, şunları hemen bir yana alayım. Şimdi o zaman başlayabiliriz. birden yirmiye kadardı ama yine üç sayı seçiyorduk. üç sayı seçeceğimiz için dört aralık oluşacak. dört aralık x bir artı x iki artı x üç artı x dört eşittir on dokuz olacak. birden yirmiye kadar on dokuz aralık toplam var. Şöyle barımız. Ee, x birimiz yine sıfır olabilir. x ikimiz en az iki olabilir. x üçümüz en az iki olabilir. x dördümüz en az sıfır olabilir. Bu sayılar neye göre değişiyor? Mesela ardışık değil de arasında en az iki sayı olan deseydi şunlar üç olacaktı. Şu aradakiler. Baştakiler yine değişmeyecekti. üç sayı değil de dört sayı deseydi x dört de şöyle olacaktı. x beş sıfır olacaktı gibi. Şimdi o zaman y bir artı y iki artı y üç artı y dördümüz de on beş oldu. Buradan da on beş artı dört eksi bir bölü dört eksi birden on sekizin üçlüsü geldi cevabımız. Bu videoluk bu kadardı. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.